Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani, İsrail'in sınırsız bir şekilde öldürmesine yeşil ışık yakılmaması gerektiğini söyledi. Emir Şeyh Temim, Katar Şura Meclisi'nin yeni dönem açılış oturumunda konuştu. Biz barışın savunucusuyuz ve uluslararası meşruiyet ve Arap Barış Girişimi'nin kararlarına bağlıyız. Kan dökülmesini önlemek için Gazze'deki savaşa son verilmesi ve sivilleri askeri çatışmanın sonuçlarından koruma çağrısında bulunuyoruz, diyen Şeyh Temim, nereden gelirse gelsin masum sivilleri tehlikeye atan her harekete karşı olduklarını belirterek, çifte standardı ve Filistinli çocukların canları önemsizmiş gibi davranılmasını kabul etmediklerini ifade etti. Savaşın, acıların ağırlaşması ve kayıpların artması dışında hiçbir çözüm sağlamadığını vurgulayan Katar Emiri, artık yeter. İsrail'in sınırsız bir şekilde insan öldürmesine yeşil ışık yakılmamalı, dedi.